Akıntıyla mücadele ediyorlar şu anda. Müthiş bir manzara, müthiş bir görüntü. Müthiş bir performans yarışması. Arkadaşlar gerçekten müthiş kulaçlar atıyorlar. Müthiş pozisyonlar gördük. Güzel yüzüşler. Crazy Swimmers Team takımında gerçekten her şey mevcut arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel yüzüyor. Hepsi birbirinden enerjik, atik, pratik. Gayet hepsi cevaller arkadaşlar. Yani bunlar her gün zaman, mekan tanımaksızın kendilerini boğazın serin sularına atıyorlar. Gerçekten kendilerini buradan bir kere daha tebrik ediyorum. 12 Kasım Cuma. Hava sıcaklığı 9 derece, hissedilen 6 derece. Su sıcaklığı ise 0 derece, hissedilen de bilinen de.